Ne yapacağız be Kamil?
Kızı geri götürelim kaptan.
Artık cinayete girdik. Sen öyle san. Bütün bu bokları yedikten sonra polislerin suratına bakıp kusura bakmayın abi kaza oldu diyemezsin. Adamın götünden kan alırlar Kamil, kan. Pezevengi öldür bir cinayet. Kızı al iki adam kaçırma. Kızı en az iki kişi sik, üç ırza tecavüz. Her gece esrara takıl, nereden baksan dört içicilik. Heriflerin cebinden paralarını al, beş gasp. Kusura bakmayın abi kaza oldu diyemezsin.